Şeyleri, sirke var, ben de çok yaptım ben.
Var burada, var burada.
Var burada, kullanabilirsin. Böylelikle yola çıktım, dokuz ay, sekiz ay oldu hemen hemen değil mi?
Geçti.
sekiz aydan beri çaba. Kazadan dolayı hani yasaklanmış o dönem. Ben öyle biliyorum değil mi Esma abla?
Evet, ondan evet. Evet, ondan yasaklandı canım.
Kaza olduğu için. Ondan sonra bitmişti. Geldi.
Çok şükür. Allah razı olsun. Bir kere değil bin kere.
Evde hanımlar bak ne güzel oturur böyle yapılır.
Gel bakalım bir.
Kadın hasta.
Aa, onun sohbetleri ama çok tatlı, çok güzel konuşuyor.
Evet, biz gece üçe kadar ediyoruz.
Biz şey...
O günden sonra hastalandı zavallım ya.
Anam oğlum alma bile kameraları. Görürsem neler yapacağım.
Hoş geldin hala.
Oh, hoş bulduk, selam.
Hani Fideciğin hani?
Sefaatler sefaatler.
Hoş geldin abla.
Hoş geldin.
Gece ben de ekmedim daha.
Benim gibi şey adam yok ya.
Ben de çapa kazacağım. Ta nereye kadar sökeceksin onu?
Herkes biliyor da şey malzeme yok şimdi.
Bundan sonra artık herkes mısır eker diye düşünüyorum.
Asibe, sen de bilirsin.
Tabii biliyor.
Tabii.
Ben çocuktum bilmiyorum.
Sepet şey edildiğinde.
Sen kaç, kaç doğumlusun?
Aşağıdaydı onlar.
yetmiş dört.
yetmiş dört. Zaten seksende bitti bu.
Ondan Ha, bilmiyordum ben. Yoksa nenemden görürdüm ben bunu.
Tabii.
Öğrenirdim. Ben merak
İlla ki öğrenirdin yani.
Hocam bunu, bununla sepetçilikten geçindi millet.
Evet.
Tabii öyle karnımızı doyurduk.
Gülsevim, sen her işini solak mı yapıyorsun?
Evet. Baksana öyle örüyor işte bu tarafa doğru.
Siyami abi çıkarttı bana bunları.
Bir şeyden mi? Gazeteden mi buldun?
Yok, başka birileri çıkarttı herhalde bana bunları.
Allah.
Kim olduğunu bilmiyorum da ben gönderdim.
Daha Zeliha alam dediler.
Hayır, ilk önce sepeti.
Kaç kişi?
on beş kişiye bunu öğrettim. Bak o solak kimdi?
Emine bu sırayı sökmeyin galiba. Bu iyi.
Bilemedi, yıktı, döktü, yıktı, döktü.
Bir gün aklıma geldi. Dedim ki bu bizim eskilerden, ninelerimizden gelen bir köyümüzün gelir kaynağı diyeyim. Eskiden e, hanımlar bunlarla e, yapıp kimi han, pazara gidiyorlarmış. Genç kızlar çeyizini tamamlıyormuş. Böylelikle aklıma geldi. Dedim neden hani unutulmuş, kırk elli sene olmuş bu meslek e, unutulalı, hani örülmeyeli. E, dedim ki biz de hani yapabiliriz bunu. Hanımlar evde oturarak ek gelir olur. E, böyle toplanıyoruz arada bir. Böyle çalışmalarımız oluyor ve inşallah satışlarımız da olacak diye düşünüyorum. Kazımet yenge, ötekilerini bilemiyorum kim olduklarını, şuradakileri.
Belki de kaç senelik ki?
Hayır, bilmiyordum hiç ama e, sonra öğrendim, merak ettim. Büyüklerim örerken ben de onlara bakarak böyle onlarla çalışma yaparken öğrendim. Hoşuma gidiyor şu an.
Güzel.
Evet.
Ha, bulunmuş.
Çok değerli benim için o resimler.
Belki de bunlar Hafize nene örmüştür.
E, kurs olayımız e, kısa bir şey oldu ama bizim eğitmenlerimiz zaten biz aynı bu köylü olduğumuz için başka bunu bizim köyler hani macir köylerinden başka bilen yok. E, eğitmenlerimiz de zaten kendilerimizden hani yapanlar. Model sonra
Olmadı mı?
Biz bunu mısır kabuğu ve sazdan. Saz da köyümüzün e, ismini aldı. Yumrukaya taşımız var. Taşın orada, göletin orada yetişiyor. Her yerde yetişiyor ama biz genelde oradan gidip hani kesiyoruz. E, yakınım, kurutuyoruz onu. Sıfır atık hem zaten e, projesinde de gördüğünüz gibi. E, hiçbir şey yok, katkı bir şey yok. Böyle doğal, gayet de ve kullanışlı.
Onun yuvarlağı olacak.
Onun yuvarlağını yapacağım.
Ama o çok.
Ee, birçok amacı var bunun. İsterse hani ekmek sepeti olabilir, kirli sepeti olabilir, piknik sepeti, işte gördüğünüz gibi şöyle şey e, hanımların çantası olabilir. Her türlü şekilde yapabiliyoruz. Her e, istenilen modellerde üretiyoruz yani. Şey olmadı. İstediğimiz model o değil. Sonra biz sepete karar verdik.
Şimdi böyle olsa, bu şekil kalsa iyi.
Hayır. Şu an hediye de ediyoruz ama en çok satmak için hani girişimiz zaten bu hanımların ek, hani bir kendilerine harçlığı, özgüveni olsun diye. Şu an hani fazla da bir hani satışımız olmadı. Yavaş yavaş başladık. Vallahi hediyelik eşya hani alan olursa hani öyle hediyelik eşya yerlerinde satmayı düşünüyoruz. O yok o şey bir yere gidiyor. Tepki vermediler. Çok hani bize yaparsınız hani diye böyle bize destek oldular. Hiç tepki almadık çünkü onlar da bize destek veriyor her şeyimize.
elli sene önce. kırk sene oldu zaten evleneli. elli sene önce işte yaptık yavrum bunları. Bunların yol boyunda sattık. Çiğ çimen yaptık. Çok satılıyordu yol boyunda.
Aha.
Of.
Verebilir miyim? Şöyle.
O zaman ekmiş idiler mısırları. Dedim daha erken değil mi? Nisan yağmurlarını şey yapsınlar diye ektik dediler.
Ne güzel de.
He, ben hiçbir şey.
Çay da mı içmeyeceğim? Niçin?